Trendyol Süper Lig'de 19. haftanın kapanış maçında Eyüpspor ile deplasmanda karşılaşan Beşiktaş, 1-0 öne geçtiği müsabakadan 2-2 beraberlikle ayrıldı. Ligde 2 maç sonra puan kaybeden siyah beyazlılar, Süper Lig ve Türkiye Kupası olmak üzere yenilmezlik serisini ise 10 maça çıkardı. Sergen Yalçın yönetimindeki Beşiktaş, Süper Lig'in 19. haftasında düşme hattında yer alan Eyüpspor'a konuk oldu. Eyüpspor geriden geldi. Eyüp Stadında oynanan müsabakada erken bir golle öne geçen Beşiktaş, üstünlüğünü koruyamadı ve sahadan 2-2 eşitlikle ayrıldı. Beşiktaş'ın gollerini 6. dakikada Orkun Kökçü ve 76. dakikada Cengiz Ünder kaydetti. Eyüpspor'un golleri ise 57. dakikada Umut Bozok ve 65. dakikada penaltıdan Emre Akbaba'dan geldi. Orkun SIFTAH yaptı. Beşiktaş formasıyla 23. maçına Eyüpspor karşısında çıkan milli futbolcu Orkun Kökçü, ilk kez gol sevinci yaşadı. 3 top direkten döndü. Müsabakada Beşiktaş'ın 2, ev sahibi Eyüpspor'un ise 1 şutu direkten döndü. Karşılaşmada Eyüpspor'un 2 golü ise ofsayt gerekçesiyle geçerlilik kazanmadı. Beşiktaş zirvenin 13 puan gerisinde, Süper Lig'de 2 maç sonra puan kaybeden Beşiktaş, lider Galatasaray'ın 13 puan gerisinde 33 puanla 5. sırada kaldı. Eyüpspor ise 15 puanla 16. sırada yer aldı.